Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlerle birlikte son durumu inceleyeceğiz kümeslerimdeki. Burada Pamuk var. Pamuk iyi. Morali düzgün. Yeni bağladım. Bana kızgın. Evet. İlk olarak bıldırcınlarımızdan başlayalım. Koşuyorlar. Kaçıyorlar. Daha yavru oldukları için tam net çekelim. Evet. Bir erkek bir dişi bıldırcınım. Kapıyı açınca kaçacak. Heh. Heh. Şurada işte bıldırcınlarımız bir tanesi. Diğeri de şu, şu tarafta. Evet. Evet. Şimdi tavuklarımızdan bir, birinin morali kötü. Atakslarımız, Plymouth'umuz çıktı. Bakalım yumurta var mı? Çinçinimizin horozu, yani ispençimiz. Ha evet, morali bozuk olan tavuğumuz burada. Kendisi ispenç. Dövdüler. Bunları götürsem mi diye düşünüyorum. Instagram'dan belki oylama yapabilirim. Instagram tavuk dokuz yüz üç. Bunun morali bozuk. Şimdi kümesimize bakalım. Bunu da temizleyeceğim. Kümesi yumurta yok daha. Sularını falan dökmüşler. Aa, bu çok dar olduğu için çinçinleri götüreceğim. Yani ispençlerimizi, şunları dayım bile götüreceğim. Onun, onun dışında e, Hintimiz iyi. Atakslarımız iyi. Plymouth'umuz iyi. Yalnız bazı tavuklarımızda ishal sıkıntısı var. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Çinçin, yani ispençlerimiz yavaş yavaş büyüyor. Basmaya çalışıyor. Basamıyor da daha hazır değil. Bu ispenç tavuğumuz ise şu. Bu iyi. Bu yumurtlayacak gibi. Teşekkürler. Kanalıma aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.